Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hayrullah. Ee, iki günlük video atmaya çalışıyorum, farkındayım. Ee, atmaya da çalışacağım. Ama şöyle bir sıkıntım çıktı. Ee, şu ses problemini bir türlü bu bilgisayarda çözemedim arkadaşlar. Artık bir bakalım, bir çözüm yöntemi bulacağız. Bulana kadar şimdilik biraz idare edeceğiz mecburen. Videoda bırak, videosuz da bırakmak istemiyorum. Şimdi bugün bir güncelleme geldi. Ee, güncelleme ile beraber ne geldi? O beklenen özellik geldi. Neydi bu? Ee, D W G dosyalarının açılması. Hemen e, mesela şunu ben kendim oluşturmuştum. Hemen bir D W G dosyamıza başvurduk. Biraz benim bilgisayardan dolayı. E, test aşamasındadır. Lütfen tespit edilen eksikler için geri bildirimde bulunuruz diyor. Bulunuruz. Problem yok. E, hemen ne yapıyor? D W G'yi açıyor. L C G formatında kendisi kayıt altına alıyor. Bu sizin bilgisayarınızda muhtemelen daha hızlı olacaktır. Benim bilgisayarımın özelliklerinin düşük olmasından dolayı. Biraz bir tık bende yavaş. E, bu benim e, oluşturduğum bir şeydi. Ön projeydi. Kanun değiştiği için mecburen e, şu binanın ölçülerinde bir değişiklik yaptık. Evet. Böyle bir projemiz. Hemen balustrolarımızı açalım. Parsel nokta ve şey tabakalarımızı açalım. Ya balustro diyorum, sürekli köşe şeylerini açıyorum. Ya böyle bir e, sıkıntım var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi D W G formatını çok rahat açıyor. Şimdi e, kayıtta da hala sıkıntı var. Zaten e, şeyde gösterilmiş. D W G kaydı yapmıyor bir sıkıntıdan dolayı ama güncellemede zaten açma diye gösteriyor. E, şu an kayıt yapmıyor. Hangi formatta kayıt yapıyor onu da bilmiyorum. Ama sonuç şey açıyor onu bilmiyorum. Ama e, malum program diyeyim ben size. Malum program e, bu dosyayı açmıyordu D W G formatında. Neden açmıyordu? Bunu ben malum programla oluştursam dahi e, şeyde e, kendi oluşturduğu D W G'yi geri kendi açmıyordu. Şimdi ben size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Videoyu fazla da uzatmak istemiyorum aslında. E, bu özelliğin geldiğini tanıtıp şey yapacaktım. Hatta şimdi bir sonraki videoda da bunun bina aplikasyon krokisini yapacağım. Nasıl yapacağımı göstereceğim.
Ee, arkadaşlar gelişen bir program. İsteklerimiz, e, ben bunu bir önceki sürümden değil, onun önceki sürümde istemiştim. Bir an önce yapılırsa güzel olur, hoş olur diye. Bu sürümde yapıldı. E, ben bir altı ay içerisinde programın neredeyse tamamının bitmiş olacağını düşünüyorum. Ha, illaki eksikleri kalabilir. Hani bazı programlar hani sekizinci dokuzuncu sürümlerini üretiyor. Biz daha birinci sürümdeyiz. Hani birinci sürümde e, kimse tutup da bize bunun tam olduğunu, yüzde yüz işimize yarayacağını söylemiyor ama e, açıyor. Bir şekilde bir şeyler yapılıyor. E, bunu yapmak için bile belki yüzlerce satır, binlerce satır kod yazılıyor. E, yapılıyor bir şeyler, öyle söyleyeyim ben size. O yüzden hani bazen bir şeylere bakarken o gözle bakmanızı tavsiye ederim. E, beni biliyorsunuz. E, ben zaten e, şu anda tamamen bütün işlerimi manuel de olsa Licad'le yapma taraftarıyım. E, hem programı ısınayım, hem size daha detaylı videolar çekebileyim, hem eksiklerini daha çok göreyim diye. İnşallah daha güzel günler göreceğiz. E, tekelleşmekten kurtulacağız diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.